Tipoti, Galima ve Pako'nun Maceraları başlıyor. Merhaba sevgili çocuklar. Nasılsınız bakalım 21. buluşmamızdan bu yana? Malzemeleriniz hazır mı? Harika. O zaman oyunumuza geçebiliriz. Eminim hepiniz daha önce balonla oyun oynamışsınızdır. Hepimiz balonun nasıl hareket ettiğini, ne kadar hafif olduğunu, onu havada tutmak için neler yapmamız gerektiğini, hareket ettirirken ne kadar güç kullandığımızı az çok biliyoruz. Bu oyunumuzun ismi balon dansı. Önce beni dikkatle dinleyin, sonra hep birlikte ayağa kalkıp oyuna başlayalım, olur mu? Elimizde bir balon olduğunu ve onu havaya attığımızı hayal edelim. Sonra ben nasıl dersem balonu o şekilde hareket ettirmeye çalışalım. Örneğin serçe parmağımızla hareket ettirelim dediğimde sadece serçe parmağımızı kullanarak balonu havada tutmaya çalışacağız. Hazırsak eğer ayağa kalkabiliriz artık. Şimdi balonumuzu ve onun ne renk olduğunu hayal edelim. Şekli nasıl? Yuvarlak mı yoksa kalp şeklinde mi? Peki üzerinde bir desen var mı? Ya da bir yazı? Harika. Şimdi onu iki elimizin arasında tutalım ve havaya atıp uçuralım. Şimdi işaret parmağımızla hareket ettirelim. Şimdi dirseğimizle. Şimdi kafamızla. Şimdi burnumuzla onu havada tutmaya çalışalım. Aman düşmesin, dikkat. Şimdi yanağımızla. Hadi bir de çenemizle. Ay, geliyor yine bize doğru. Hadi kulağımızla hareket ettirelim şimdi. Bırakalım biraz aşağı doğru insin ve ayağımızla tekrar havalandıralım. Şimdi de tüm vücudumuzla balonun havada kalmasını sağlayalım. Ah! Artık balonumuzu tutup yerine koyabiliriz. Yorulduk mu biraz? Hadi halımızın üstünde bağdaş kuralım ve dik bir şekilde oturalım. İsteyenler burada gözlerini kapatabilir. Şimdi kollarımızı çapraz yapıp kendimize şöyle güzelce bir sarılalım. Ve burnumuzdan sakince bir nefes alıp yine burnumuzdan sakince verelim.
İçimizden ya da yüksek sesle yavaş ve derin nefes alıyorum ve nefes veriyorum diyelim. Ben yüksek sesle söyleyeceğim galiba. Yavaş ve derin nefes alıyorum ve nefes veriyorum. Tekrar burnumuzdan sakince nefes alıp verelim. Bu kez bir yıldız gibi parlıyorum diyelim. İster içimizden, ister yüksek sesle. Ben bu kez içimden söyleyeceğim. Şimdi ellerimizi birbirine sürterek ısıtalım ve ısınan ellerimizi gözlerimizin üstüne koyalım. Artık ellerimizi yavaşça kaldırabiliriz ve yavaş yavaş gözlerimizi açabiliriz. Sanırım artık dinlendik ve maceranın kalanını dinlemeye hazırız. Aa, duyuyor musunuz? Bu kez büyükanne sesleniyor. Daha uyanmadınız mı çocuklar? Gideceğimiz yerin neresi olduğunu biz hala bulamadık ve çok merak ediyoruz. Eğer siz bulduysanız neresi olduğunu bizimle de paylaşabilir misiniz lütfen? Sabah çok erken kalktık, hazırlandık ve sabırsızlıkla bekliyoruz, diyor. Sahi bulabildiniz mi? Ne söyleyeyim büyükanneye? Oo, hepiniz buldunuz demek. Hatta bazılarınız bu ilin çeşitli ilçelerine tatile bile gitmiş önceden ve çok beğenmiş. Neresiymiş bakalım orası? Aa, Muğla ili demek. Hem şehrin adını yazdınız, hem Muğla manisini ezberlediniz, hem de haritada Muğla ilini maviye boyadınız. Harika! Bu ne hız böyle? Şimdi maniyi bir de birlikte söyleyelim. Dalaman'ın çalıları, gezerim yalıları, yüreğimden severim şu yaşlı kadınları. Hadi o zaman şimdi de sözlerimizi söyleyip gönderelim cevabı dostlarımıza. Uç, uç Tipoti'ye, uç, uç Galima'ya, uç, uç Pako'ya, uç, uç büyükanneye. Çok teşekkür ediyor size dostlarımız. Bu arada halı da çok sabırsızlanmış ve meraklanmış olacak ki içinden bu sefer kağıt çıkmamış, biliyor musunuz? Bizimkiler Karadeniz'in üzerinden uçarak önce Yunus dostlarımıza güzel haberi vermişler. Hem Yunuslar hem de diğer balıklar teşekkür ederek sürüler halinde mutluluk dansı yapmışlar. Balıkların mutluluk dansı nasıl oluyordur acaba? Çok merak ettim. Sizin bir tahmininiz var mı?
Dostlarımız bir süre bu dansı izledikten sonra yola çıkmışlar. Muğla'ya yaklaştıkça hava sıcaklığı gittikçe artıyormuş. Yola çıktıklarında Tipoti şehirler kitabını açıp araştırmalarına başlamış bile hemen. Oo, buranın 13 ilçesinde hem tarihi hem doğal güzellik hem de müze olarak gezilecek çok yer varmış. Denizi, kumsalları, koyları, antik kentleri harika görünüyor fotoğraflarda. Şimdi daha iyi anlıyorum tatil deyince yerli ve yabancı turistlerin aklına neden buranın geldiğini, demiş Tipoti. Hepsini gezebilecek miyiz acaba? Diye kaygılı bir şekilde sormuş Galima. Nihayet Muğla'ya gelmişler. Önce şehrin üzerinde uzunca bir süre halıyla gezinmişler. Ne olduğunu anlayamadıkları mis gibi bir koku varmış havada. Gerçekten yeşil ve mavinin iç içe olduğu güzelliklerle doluymuş bu ilin her yanı. Aa, her yerde denize giriyorlar. Biz de girelim, demiş Galima sevinçle. Tipoti, Pako ve büyükanne de heyecanla onaylamışlar bu isteği. Sonradan Muğla Valiliği olduğunu anladıkları bir yerde otobüsler ve otobüslerin etrafında bekleyen bir kalabalık görmüşler. Aşağıda neler oluyor acaba? İnip baksak mı? Diye sormuş büyükanne. Pek kimsenin olmadığı bir yere inerek kalabalığa doğru yürümüşler. Görevliye yaklaştıklarında Tipoti, "Acaba bu kalabalığın sebebi nedir?" diye sormuş. Görevli daha cevap veremeden kalabalıktan bir çocuk onlara doğru koşmaya başlamış. Aynı zamanda da bağırıyormuş. Geldiler, geldiler! Peşi sıra başkaları da koşmaya başlamış. Bizimkiler şaşırmış ama görevli onlardan daha çok şaşırmış. Nefes nefese yanlarına gelen çocuk biraz soluklandıktan sonra "Şehrimize hoş geldiniz. Geleceğinizi duyduk ve sizi bekliyorduk biz de. Ah, kendimi tanıtmayı unuttum. Benim adım Ada," demiş. Yanlarına gelen tüm çocuklarla tanışmışlar. Bu yıl valiliğimiz tarafından çocuklara yönelik bir proje başlatıldı. Çocuklar sadece kendi yaşadıkları yeri değil, tüm Muğla'yı gezip tanıyacaklar. Fethiye'den başlayacak ve 2 gün sürecek bu gezi. Hem tekneyle hem otobüslerle gezeceğimiz, denize girebileceğimiz bir gezi olacak, diye devam etmiş. Biliyor musunuz, biz sizin için de izin aldık. Bizimle gelebileceksiniz, demiş Defne dostlarımıza mutlulukla. Bu sevgi ve ilgi karşısında çok mutlu olmuş dostlarımız. Tipoti, "Hava hep böyle sıcak mıdır burada?" diye sormuş. Hasan, "Bunu Muğla sokaklarını gezerken anlatalım istersen. Henüz saat çok erken ve otobüsün kalkmasına daha var," demiş. Bu fikir çok hoşlarına gitmiş. Zeynep, Muğla'nın da merkezi olan bu ilçenin adı Menteşe'dir. Buranın sokaklarında gezerken kendinizi geçmişe yolculuk yapıyor gibi hissedeceksiniz. Önce eski Muğla dediğimiz yerlerden Saburhane Mahallesi'ndeyiz. Burası da meydanı. Bura ismini bir zamanlar bu meydanda yer alan hapishaneden alıyormuş. Buradaki evler eski Muğla evleridir. Şu gördüğünüz dar sokakların sayısı 100'e yakındır. Evler genelde bir ya da iki katlı, taş ya da ahşap yapılardır. Şimdi birlikte bir evin kapısını çalıp misafir olalım. Bakın, dış kapıdan girdiğimizde geniş bir alan var. Buraya avlu deniyor. Evin önündeki oda kapılarının açıldığı büyükçe balkona benzeyen bu alana ise hayat denir. Evler genelde geniş ahşap kapılı, tahta panjurlu, kırmızı kiremitli, beyaz badanalı, geniş avluludur. Çoğu avluda havuz vardır ve bu avlular dışarıdan görünmez diye anlatmış. Emre, daha önce hiç böyle bir baca görmediğinize eminim. Çünkü bunlar sadece bu ilin sembolü haline gelen geleneksel Muğla bacalarıdır. Burası ülkemizin en çok yağış alan illerinden birisidir. Hem de ne yağış! Poyrazla karışan yağmur her yönden yağar. Halk arasında bu yağışlara Deli Mehmet denir. Bu sebeplerle halk ihtiyacına göre bir baca şekillendirmek zorunda kalmış ve bu dört tarafı açık bacaları yapmış. Böylece baca tıkanması ve soba tütmesi engellenmiş diye anlatımını tamamlamış. Tipoti, çok ilginçmiş gerçekten. Ne akıllıca bir çözüm bulmuşlar. Bravo onlara, demiş. Evin sahibine teşekkür ederek çıkmışlar. Duru, şimdi gideceğimiz yerler de bu geleneksel mimariyle yapılmış eski yapılardır ve birbirlerine çok yakın mesafedeler. Burası Menteşe Belediyesi Kültür Evi. Şu an içinde bir kafe var. Dükkanların olduğu bu yer Yağcılar Hanı. Öncedense burada yağhaneler varmış ve yağ çıkarılırmış. 600 yıldır insanların alışveriş yaptığı bu çarşının adıysa Arasta Çarşısı. Yine dükkanların olduğu başka bir yerde burası. Yani Zahire Çarşısı. Burası da Muğla Müzesi'dir diye anlatmış. 5 bölümden oluşan müze görülmeye değer bir tarihi hazineymiş. Geri dönerlerken birden çan sesi duymuşlar. 8 defa çalmış. Dostlarımız etraflarına bakarak sesin nereden geldiğini anlamaya çalışmışlar.
Saat 8, acele etmeliyiz, demiş Elif. Otobüse giderken bir kulenin önünden geçiyorlarmış. Aziz, "İşte ses bu saat kulesinden geliyor. Saat kaç ise o kadar çan çalıyor," diye açıklamış. Galima, "Çok güzel bir fikir. Böylece saati olmasa bile saatin kaç olduğunu herkes öğrenebilir," demiş. Büyükanne daha fazla dayanamayıp, "Çocuklar, havadaki bu güzel kokunun sebebi nedir?" diye sormuş. Burada her yerde mandalina, limon, portakal, greyfurt ağaçları vardır. Şimdi onların çiçek zamanı. Hepsi birbirinden güzel kokar bu dönemde ve cömertçe bizimle de paylaşırlar bu mis kokularını, demiş Bilgin. Otobüslerine vardıklarında hemen hareket etmişler. Otobüsler önce Muğla'nın en yüksek tepesi olan Yılanlı Dağ'a çıkmış. Karaçam Ormanı ile çevrili bu alanda insanlar piknik ya da doğa yürüyüşü yapıyorlarmış. Buraya çok yakın olan köydeki fosil alanı ziyaret etmişler. Şansa bakın ki baharın gelişinin coşkuyla kutlandığı festival sebebiyle çok kalabalıkmış dağ. Yöresel oyunları ve gösterileri izleyip oradan ayrılmışlar. Galima otobüsle giderlerken gördükleri denizin adını sormuş. Hatice gülümseyerek 6-8-6 denizi demiş. Bulabildiniz mi sizler denizin adını? E, G, E. Birleşince de Ege Denizi oluyor diyorsunuz. Harika. Ada, evet, ilimiz Ege bölgesindedir. Ama topraklarının küçük bir bölümü de Akdeniz bölgesindedir. Görmüş olduğunuz deniz de Ege Denizi'dir diye açıklama yapmış. En sonunda Fethiye'ye gelmişler ve hemen teknelere binmişler. Denizdeki bazı koylara karayolu ile ulaşmak zor olduğu için tekneyle gidilecekmiş. Tekneler önce Göcek'e gitmişler. Mavi ve yeşilin iç içe geçtiği saklı bir güzellikmiş burası. Huzur veren doğasını, berrak denizini, güler yüzlü halkını çok sevmiş dostlarımız. Teknedeki çocukların bazıları rüzgar sörfünü, bazıları ise dalışı denemişler Göcek'te. Öyle etkileyiciymiş ki suyun altı, dalış yapan çocuklar kendilerini dev bir akvaryumun içinde gibi, sörf yapanlarsa kendilerini rüzgarla yarışıyor ve rüzgarı geçiyor gibi hissetmişler. Çok heyecan vericiymiş bu deneyimler onlar için. Önce Ölü Deniz'e, oradan da Kelebekler Vadisi'ne doğru devam etmişler. Dik kayalıklarla çevrili bu vadiye en kolay denizden tekneyle ulaşılıyormuş. 80'den fazla kelebek çeşidinin yaşadığı bu vadide kaplan kelebekleri de koloniler halinde yaşıyormuş.
Çok kelebek yaşadığı için de ismini Kelebekler Vadisi koymuşlar. Ayrıca bu vadide 50 metre yükseklikten akarak muhteşem bir görüntü oluşturan bir de şelale varmış. Dostlarımız burada arkadaşlarıyla denize girmişler. Kelebekleri ve şelaleyi izlemişler. Yeniden yola çıkmışlar. Buradan ayrılmak onlar için çok zor olmuş. Şimdi Saklıkent Kanyonu'ndaymış sıra. Kanyona geldiklerinde giriş yasakmış. Kapıdaki görevli şöyle demiş.
İstiyorsan girmek kanyondan içeri, ça diye söylemelisin benim söylediğim ç'leri. İşte başlıyor. Ç.
O nasıl ç diyorsa siz aynı tonlamayla o ç'ler yerine ça diyeceksiniz. Yani o derse siz ça diyeceksiniz.
Ç
Başlıyor.
Ç ç.
Ça ça.
Ç ç ç ç.
Ça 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 ça.
Ç ç ç ç.
Ça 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 ça.
Ç ç ç ç ç.
Ça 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 ça. Şimdi çağlı kısımlarda ben yardım etmeyeceğim. O kısımlar sizde, tamam mı?
Ç ç ç ç ç. Ç ç ç ç ç ç. Ç ç ç. Ç ç ç ç. Ç ç ç.
Yapabildiniz mi? Harika bir haber bu. İşte tüm çocuklar içeriye girebildiler şimdi. Yüksekliği 200 metre olan Saklıkent Kanyonu, buz gibi soğuk suları, kirli toprağı, muhteşem doğası ve ortasından geçen Karaçay'ıyla insanı neşelendiriyor ve macera yaşama isteğiyle dolduruyormuş. Kanyona girdikten sonra kanyonun ortasından hızla akan çayın içinden yürümeye başlamışlar. Su hem çok soğukmuş hem de bazı noktalarında çok hızlı akmaktaymış. Çocuklar hem suya düşme korkusunu hem de heyecanını aynı anda yaşamışlar. Zaman zaman dengelerini kaybedip suya düştükleri de olmuş tabii. Bir güzel ıslanmış dostlarımız ve arkadaşları. Ama aynı zamanda çok da eğlenmişler. Bazen su öyle güçlü akıyormuş ki herkes birbirinin elini tutarak zar zor yürüyormuş. Çıktıklarında hepsi tepeden tırnağa ıslak, aynı zamanda da çok mutluymuş. Gruptan bazıları çayda küçük botlar ve küreklerle rafting yapıp doyasıya eğlenmişler. Unutamayacakları bir gün olmuş hepsi için.
Islak kıyafetlerini değiştirdikten, kendilerini de bir güzel kuruttuktan sonra engebeli arazide daha rahat gitmelerini sağlayan üstü açık jiplerle Tlos antik kentine doğru yola çıkmışlar. Köylerin birinden geçerken insanların önlerindeki kovalarla yol kenarında beklediklerini görmüşler. Bizimkiler köylülerin ne sattığını çok merak etmişler elbette. İyice yaklaştıklarında bir de ne görsünler? Su dolu kovaları kaldırıp jiplerin üstüne atmazlar mı? Herkes yine sırılsıklam olmuş ama aynı zamanda da bu şakadan keyif almış. Bir daha ıslanmayacaklarını düşünürken diğer köyde de hortumlarla ıslatılmışlar. Kendilerini kurutmaya çalışarak geri dönmüşler tekneye ve koyları, plajları, antik kentleri geze geze yola devam etmişler. Tekneyle Ortaca'da bulunan İztuzu plajına gelmişler. Kapıda bir görevli varmış. Söylediklerini yapmayan hiç kimsenin geçmesine izin vermiyormuş. Elinde tuttuğu kağıtta ise şöyle yazıyormuş. Girmek istiyorsan dünyaca ünlü bu plaja, yapmalısın söylediklerimi yavaşça. Sağ kolunu kaldır, sol kulağını tut. Sol ayağını kaldır, sağ dizine koy. Şimdi sol elinle sağ dirseğini tut ve bir de kapat sol gözünü. Yapabildiniz mi acaba söylenenleri? Harika. Zor olsa da sizlerin desteğiyle dostlarımız da yapabilmişler ve girmişler içeri. Plaja geldiklerinde işaretlenmiş bir sürü alan olduğunu görmüşler ama buna hiç anlam verememişler. Yanlış bir şey yapmamak için görevlinin yanına gidip sormuşlar. Meğerse burası karetta karettaların yani deniz kaplumbağalarının yumurtalarını bıraktığı bir plajmış. O işaretli olan yerler de yumurtaların olduğu alanları gösteriyormuş. Bu bölgeler akşam 8, sabah 8 saatleri arasında kapalıymış. Ayrıca plajda gürültü yapmak, ışık açmak da yasaklar arasındaymış. Karetta karettaları rahatsız etmemek, yumurtalarının bulunduğu alanlara girmemek için bu plajın belirlenen bir tarafı üzerinden denize girilebiliyormuş. Tertemiz bir deniz ve kumsal varmış burada. Dünyada doğallığını koruyan ikinci plajmış burası, biliyor musunuz? Karetta karettaları duyan gezi ekibi çok dikkatli hareket etmeye başlamış. Ama bir yandan da kaplumbağaları görmeyi çok istiyorlarmış. Tekneyle Dalyan'a doğru giderken iki tane karetta görebilmişler. Öyle güzel, öyle sevimli ve öyle büyüklermiş ki arkalarından baka kalmış bizimkiler. Bir süre onları izleyip öyle ayrılmışlar.
Ardından tekneyle göle gidip Kaunos Kral mezarlarını görmüşler. Bu bölgede çok eski zamanlarda yaşayan insanlar kişinin mezarı ne kadar yüksekteyse Tanrı'ya o kadar yakın olacağına inanırlarmış. O sebeple de kralların ve önemli insanların mezarlarını yüksek kayalara oyarak yaparlarmış. Mezarlar bu kadar yüksek kayalara oyularak yapıldığı için de onları yakından görmek pek mümkün değilmiş. Ama uzaktan izlenebiliyormuş. Bizimkiler bu gezi sırasında biraz üşümüşler. Biraz dinlenip ısınabilmek için yeniden teknelere binip Sultaniye kaplıcalarına doğru yola çıkmışlar. Oraya geldiklerinde kaplıcanın kapısına doğru koşmuşlar. Koşmuşlar ama tabii kapı yine kilitliymiş ve kapının üstünde tahmin edeceğiniz gibi bir kağıt varmış. Kağıtta ise şöyle yazıyormuş. Girmek istiyorsan bu kapıdan içeri, ezberlemelisin bu tekerlemeyi. Ah, tekerleme geldi bir tane. Şimdi sizin için yavaş yavaş okuyorum bu tekerlemeyi. İbişle Memiş kavga etmiş. Mahkemeye gitmiş. Mahkemede mahkemeleşmiş mi, mahkemeleşmemiş mi? İbişle Memiş, işmiş dememiş, itişmiş, kavga etmiş, mahkemeye düşmüşler. Mahkemeleşmişler. İşmiş dememiş, itişmiş, kavga etmişler de mi mahkemeye düşmüşler? Ay, ne kadar uzun bir tekerleme bu. Görüyor musunuz? Giremediler kaplıcadan içeri. Ezberleyebilecekler mi acaba bu tekerlemeyi? Ne dersiniz? Gerçekten mi? Siz onlar için ezberleyebilirsiniz demek. Harika. Bu çok büyük bir sürpriz olacak onlar için. İsterseniz çalışırken tekerlemeyi önce defterlerinize yazın. Ardından yavaş yavaş söylemeye çalışın. Ezberledikten sonra biraz daha hızlı söylemeyi deneyebilirsiniz. Bir sonraki bölümde birlikte de deneriz belki. Yine veda vaktimiz geldi. Bir sonraki buluşmamıza kadar kendinize çok iyi bakın lütfen. Ve hoşça kalın. Bugün sizinle bu programı hazırlamamıza yardım edenleri paylaşayım öyleyse. Size anlattığım bu birbirinden heyecanlı macera hikayelerini Köy Okulları Değişim Ağı Derneği'nden Gülsüm Öğretmen yazıyor. Ben, yani Gökçen, onun yazdıklarını size ulaştırmak için seslendiriyorum. Şu an duyduğunuz müzik var ya, işte onu da Can Emre Uygan hazırladı. Emeği geçen ve ismini söyleyemediğimiz herkese çok teşekkür ediyoruz. Dinlediğin için de sana. Hoşça kal.